İyi günler, Sönmez Ticaret, buyurun.
Alo, iyi günler. Ben telefon sipariş edecektim de. Adresime yollayabilir misiniz acaba?
Sipariş kaydınız oluşturulmuştur. En geç iki iş gün içerisinde teslim edeceğiz. İyi günler dileriz.
Peki, iyi günler dilerim.
Usta, cihazda ufak bir çizik var ya, gönderelim mi?
Hele hele ver bakalım sen bir ver ver ver. Oğlum bu tek parça lan. Sağlam bu, gider bu her türlü. Siz manyak mısınız ya? Ne yapıyorsunuz? Ben buna bir ayar çekeyim. Dur bir saniye. Öğreneceksiniz, öğrenecek, öğrenecek. Ben buna bir son bir şey yapacağım. Siz bunu gönderin, tamam alıcı. Evet, geldim. Bakıyoruz. Şimdi geldik. Yoktunuz. Ne oluyor lan? Geldik. Yoktunuz. Evdeyim. Evdeyim. Kaç gündür evdeyim? on beş gündür gelmedi kargosu ya. Neyse ben şubeye gider hesabını sorarım. İyi günler. Kargom elime ulaşmadı da kargomu almaya gelmiştim ben. Ee, tabii beyefendi, bilgilerinize bakıyorum hemen bir saniye.
Beyefendi, az önce kargonuz dağıtıma çıkmış.
Ah, Allah kahretsin. Ah be. Sonunda be. Ulan iki kilometre koştum anca yetiştim var ya a**ına ya. Neyse sonunda kavuştum canım telefonuma. Bakalım nasıl gelmiş. Bu ne lan? Oğlum ben telefon istedim. Ya ya bu şaka kaldım ya. Allah cezasını var ya, ben bunların soyunu, sopunu, anasını, avradını. Neyse afiyet olsun o zaman.